Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Kap bildirimi geldi. Onay transferi resmen tamamlandı. Kapı mapı bir tarafa bıraktım. Renato Sanches'e tekme tokat daldım arkadaşlar. Tam bir tekerleme gibi oldu. Çünkü Renato Sanches'te çok sıcak gelişmeler yaşandı. Menajer İstanbul'a geldi. Oyuncuyla alakalı önemli gelişmeler var. Bu ismi otuz Temmuz'da ilk defa bu kanalda duymuştunuz arkadaşlar. Ve şu anda bu isim Trabzonspor takımımıza imza aşamasında. Renato Sanches ismini ilk verdiğimde dün gibi hatırlıyorum. Birçok yerde ya ne Sanches'i ne o ne bu derken görüyor musunuz arkadaşlar? otuz Temmuz'da verdiğimiz isim bugün belki de imza aşamasında ve şu an belki de anlaşma aşamasında. Önemli detaylarım var. Tabii ki de kapı mapı bir tarafa bıraktım. Sanches'i değerlendirmek istedim. Sanchez gelişmesini öğrenmeye çalıştım. Burada da önemli detaylarım var. Sonuna kadar izlemenizi istediğimiz bir video ile karşınızdayım. Gene dün gece saatlerinde aldığımız iki tane on numara oyuncusu vardı. Bunların ikisi de konuşulmaya başlandı. Onu söyleyelim. Bu iki oyuncuyla alakalı da teyitli bir bilgiydi. Bu kanalda her şey teyitli, her şey e, sizlerin önceden duymanızı sağlamak için yapılan eforlarımızın, mücadelemizin karşısını aldığım için de mutluyum arkadaşlar. Mutluyum. Trabzonspor takımımızın gündemini en doğru, en net bir şekilde sizlere aktardığım için mutluyum, huzurluyum. Gerçekten çok şu an keyfim yerinde. Allah'ımıza şükürler olsun. Hep işimizi doğru yaptık. Doğru da devam etmeye, devam etmeye çalışacağız elimizden geldiğince. Şimdi arkadaşlar bir kaptan başlayalım. Sonra detaylarımız gelecek Allah'ın izniyle. Trabzonspor takımımız yeni transfer Onay'ı resmen duyurdu. Bugünkü çektiğim videoda sizlere söyledim. dört yüz bin euro maaş alacağını öğrendim dedim. beş yüz bin euro deniyordu. dört yüz bin euro indirdik dedim. Bu parayı hatırlarsanız. dört yüz bin euro bir maaş olacak dedim beklenti. Dün oyuncuyla alakalı tamamen imzanın attığını da teyitli bir şekilde aldım. Ve bugün de kapın geleceğini, fotoğrafların hazır olduğunu ve servis yapılacağını duydum. Zaten üç tane video çektim. Bu dördüncü video. üç videonun arasında çok kısa tuttum çünkü kapın gelmesini beklediğim için tedirginlik vardı biraz da. Hemen hemen çekelim, kapa yakalanmayalım dedim. Nitekim bir yarım yakalandık diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar Onay transferinin maliyeti oyuncuyla beş yıllık bir sözleşme. dört yüz bin euro garanti ücret alacak bu sene. dört yüz elli bin euro seneye, beş yüz bin euro. iki bin yirmi sekiz iki bin yirmi dokuzda bir yüz bin euro artıyor. altı yüz ve altı yüz elli bin euroluk bir maaş verilecek. Menajerine brüt ücret tutarından yüzde dörtlük bir ödeme yapılacak. Menajer de köşeyi döndü, oyuncu da köşeyi döndü arkadaşlar. İnşallah Trabzonspor takımımıza bu oyuncu satar. Trabzon'umuz da hem futbol anlamında çıkışa geçer hem de köşeyi biz de döneriz hep beraber. Şimdi oyuncunun e, dört taksit halinde beş buçuk milyon euro bir bonservis bedeli olduğunu söyleyebiliriz. E, tabii şöyle bir durumumuz var arkadaşlar Onay'da.
Şöyle bir kapıda şuradan bir açayım. Ee, bir bonus maddesi var mı yok mu? Bu çok önemli bir detay. Çünkü e, bir milyon euroluk bir bonus maddesi var deniyor, deniyordu ve bu bonusun da kolay bir bonus olacağı söyleniliyordu. Kaplara bonus yazılmıyor. Var mı yok mu bunu bilemeyeceğiz. Bunu öğrenemeyeceğiz. Onu söyleyelim. Ama böyle bir durumun olduğunu da söyleyelim. Her şeyden önemlisi, şöyle bir açıyorum şu anda ben kapın durumunu da. Her şeyden önemlisi oyuncunun da tabii ki de e, her şeyden önemlisi oyuncunun bir sonraki e, satışında da şöyle bir durum olacakmış. Futbolcunun başka kulübe transfer olması durumunda elde edilecek transfer bedelinin işbu anlaşma dolayısıyla söz konusu kulübe ödenen ödenecek bedeller düşüldükten sonra kalan kısmın yüzde yirmisi de ödenecekmiş eski takımına diye bir durumumuz var, maddemiz var. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Onayı e, bakıldığında oyuncunun atletik, dinamik, savaşçı, top driblingini yapan, hücumu seven bir oyuncu olduğu gözüküyor. Anlatılanlar bu şekilde. Oyuncu izleyenlerin herkesin e, oyuncunun gelişime çok açık olacağı, fil dişi milli takımının oyun değişmezi olacağı ve referansların hep iyi yönde olduğunu söyleyebiliriz. on beş on altı maçta harbi bunu keşfettilerse burada alkışlayacağım arkadaşlar. Çünkü bu topun altına girmek kolay değil. altı buçuk yedi milyon euroya yakın bir maliyet. Baktığınızda bonus, bonus, menajer, K D V'si, maaşı falan filan. on dokuz yaşında on beş maç oynayan bir adama bu parayı vermek bu oyuncu senin minimum on beş yirmi milyon euroya satman anlamına geliyor. Gerçekten hani bunu bir değerlendireceğiz, konuşacağız, bakacağız ama burada böyle bir durum var. Allah utandırmasın diyeceğiz. Artık üçüne beşine onu bunu konuşmak, para mara konuşmaya gerek yok. Bu topçu bizim topçumuz oldu. Allah utandırmasın arkadaşlar. Şimdi Renato Sanches'e geliyorum. Hemen nefesler tutulsun. Nefesler tutulsun. Ama şuradan bir detay vereceğim. Bakın Jefferson Savarino bugün her yerde çıkıyor. İlk defa bu kanalda duyduğunuz bir isim. Teyitli bir isim. Dün gece canlı yayınımızda aldığımız iki isimden bir tanesi. Dün gece on gibi bu bir, bir ismi aldık ve ilk defa bu kanalda sizinle duyurduk. Bu oyuncuyla bir temas var. Bu oyuncuyla da bir görüşme var. Onu söyleyelim. Çünkü Kamada'da biraz beklemek istiyorum dendi. Maaşında düşmedi. Jefferson Savarino'da bir temas var arkadaşlar. Bunu unutmayın. Konuşulacak dedim. Konuşuldu. Konuşulmaya devam edilecek. Bu kanalda sizlere en doğru bilgiler verildiği için burada konuştuğumuz isimlerin yüzde seksen doksanı da konuşuluyor. Bütün isimler konuşulmayabilir. Gündeme geliyor, kulübümüz hamle yapmayabilir. O bizi bağlamaz ama biz genelde aldığımız bilgileri rüyamızda görmüyoruz. Teyitli alıp geliyoruz karşınıza. Gene e, Evander diye bir oyuncu geldi ki hepinizi çok heyecanlandıran bir isimdi. O oyuncuyla alakalı da bir hareketlilik olabilir. Onu da söyleyelim ki bu oyuncu çok zor bir oyuncu. Ben şu ana kadar konuştuğumda sizlerden gelen yorumları söylüyorum. Giray abi, Giray kardeşim bugüne kadar söylediklerinin arasında en önemli oyuncu Evander bence. Gelmesini istiyoruz diyenler çok fazla.
Renato Sanches, Yunanistan medyası bugün e, çok güzel haberler yaptı onunla alakalı. Geliyor, imzalıyor, işte anlaşmak üzere birçok şey söyledi Yunan medyası. Ama burada Trabzonspor takımımızda her türlü şartları zorladı. Kulübüyle aslında biz üç gün önce, bir dört gün önce bir resmi teklif çıktık. Bunu da burada ilk defa ben söyledim. Maaşının bir kısmını ödeyecekler diye bunu gene ilk defa burada biz söyledik. Ve geldiğimiz noktada Serdar kardeşime de çok teşekkür ediyorum tabii bu konularda. Buraya geldiğimiz noktada da şöyle bir durumumuz oldu. Oyuncu tam Panathinaikos girdi, hocası girdi derken kulübümüz hızlı bir atakla beraber burada biraz daha fiyatı yukarıya taşıyor ve oyuncunun menajerini İstanbul'a davet ediyor. Oyuncunun menajeri resmen, bunu da Yağız yazdı zaten. Yağız'ın haberiydi bu da. Oyuncunun menajeri resmen İstanbul'da şu anda. Oyuncu menajeriyle görüşmeler başladı. Trabzonspor takımımız menajerini buraya getirdiyse sözleşme detayları için getirmiştir. Renato Sanches bombası patlarsa herkes heyecanlanacaktır diye düşünüyorum. Ben heyecanlandım. Vallahi kapı mapı bir tarafa bıraktım. Beni biliyorsunuz. Ben on dakikada çat çat kapı koyar geçerim. Hiç video aralığına da bakmam, süresine de bakmam abi. Kap geldi mi affetmem. Senin de zaten dört tane beş tane kap geliyor ama bu kap gelince de ama abi dedim Renato Sanches'le alakalı hemen trafik yaptık. Hemen birkaç görüşme yaptık. Görüşüleceğini teyit ettik. Oyuncunun bitme aşamasında olduğunu teyit ettik. Ve hemen bir yurt içi yurt dışı haber de baktım. L'Equipe gazetesi dahil birçok yerde oyuncunun Trabzonspor'a imzaya geleceğini yazdıkları için heyecanlandım. Oğuzhan Ateş kardeşimiz var biliyorsunuz. Onunla da konuştuk. Kardeşim imzaya geldi, atacak. Yap çalışmanı dedik. O da bize sağ olsun çalışmasını yapacak. Ekibimiz hemen hızlı bir şekilde kontağını kurdu. Karşınıza en doğru bilgileri gene getirmek için de coşkulu, heyecanlı. Ya gerçekten bu Renato Sanches konusu bu kadar heyecanlandırdı beni. Ya abi ne heyecanlanıyorsun? Sakat adam geliyor diyenler varsa ben onlara saygı duyarım. Ben de sizin gibi düşünüyorum aslında ama kulüp sağlık raporu istedi. Detaylı arama tarama istedi. Bunları sizlerle konuştum. Oyuncunun sadece sağlık raporunu şu anki sağlık raporundan ziyade geçmiş sakatlıklardan dönüşünü, geçmiş sakatlıklarda yaşantılarını, ne zaman döndü, ne oldu, nasıl bir ameliyat geçirdi, ayak operasyonları nasıldı, neyi yaptı, hangi doktor ameliyat etti, A'dan Z'ye, A'dan Z'ye her şey alındı, bakıldı ve oyuncunun buraya kiralık anlamda bir e, düşünüldüğünü söyleyelim. Şimdi burada böyle bir durumumuz var. Trabzonspor takımımızda inanılmaz bir e, hareketlilik başladı. Şimdi bakın arkadaşlar. Öyle veya böyle bak. Kap geldi ona ait. Çat Renato Sanches. Hava giriyor ya. Bir heyecan giriyor. Mutluluk giriyor. Huzur giriyor. Gerçekten işte bunu, bunu yapmamız lazım. Resmen İstanbul'da menajeri. Bakalım buradan da nasıl bir durum olacağını görelim arkadaşlar. Jones Broville konusu beklemeye devam edeceğiz. Everton'ın teklifi biraz cılız gibi gözüküyor. Hiç Jones Broville cephesi şu ana kadar Premier Lig başlamasına rağmen niye transfer yapamadı diyen arkadaşlarımız, bize mi kalacak bu diyen arkadaşlarımız var biliyorsunuz ki. Jones Broville, bakın ben arkadaşlar ben size söylediğim isimler hepsi teyitli isimler. Bizim yok o de yoktu, o bu değildi, o şu değildi diyecekler, desinler.
Çünkü biz burada iyi iş yapıyoruz. Meyve veren ağacı taşlasınlar. Hiç sıkıntı değil. Ama şunu net bir şekilde söyleyelim. Burada gene Jones Provil konusunda da büyük bir yoğunluk var. Aynen Renato Sanches'teki kararlılığını Jones Provil'de de gösterirlerse Jones Provil'de bitirirler. Bakın bunu da bu şekilde söyleyeyim. Çok da videoyu uzatmayacağım. Zaten kap bildirimi geldi. Bu kap bildirimini de hemen hızlı bir şekilde ikisini bir arada getirelim. Renato Sanches konusu sıcacık. Fırından yeni çıktı. Heyecanlandırdı mı? Heyecanlandırdı. Bunu da bu şekilde konuşmuş olalım arkadaşlar. Bu black card olayında bir vites artacak gibi gözüküyor. Kulübümüz teker teker özelden de ara, aramaya başladı diye bir bilgim var. Teyit edeceğim onu. Önemli kişilerle de konuşuldu. Bir toplu alım bekliyorum yakın bir dönem içerisinde. Hani e, biliyorsunuz e, biraz araştırmalarımız var e, bazı konularda. Allah şükürler olsun. Nwakaeme konusunda da böyle bir açıklama yaptık. Kopuk olduğunu ilk defa burada gene kardeşiniz söyledi. Şimdi bir de şöyle bir durumumuz var. Trabzonspor takımımızın yabancı kontenjanında da ciddi bir problemi var. Ve bu problemi stoper transferini getirebilmek için kara kara ne yapacağını düşünüyor. Nwakaeme mi donsun, Visca mı gitsin? Şu an kafalarda ciddi bir problemler var. Bu problemleri de çözmek için Trabzonspor takımı çok yoğun bir çaba içerisinde. Yani her an her şey olabilir. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Eee... Fatih Tekke'nin bugün bir gazetecilerle bir araya geldiğini biliyoruz. Oradan bir şey çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ama onu da önümüzdeki dakikalarda takip edeceğim sizler için. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kapatamadım.